Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Brawl Stars'ta kulüp kurdum. Brawl Stars indirip Cesur ile oyun yazıp kulübüme katılabilirsiniz arkadaşlar. Orada birlikte oyunlar oynayacağız. Ondan sonra VS'ler atacağız. Birbirimize bir şeyler hediye edeceğiz. Kostüm alacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Çekiliş bile yaparız. Yeter ki katılın o kulübe arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir kulüp olacak. Sadece ben varım kulüpte. Ve Cesur Han adım. Oradan beni tanıyıp o kulübe girebilirsiniz arkadaşlar. Kulübü bugün gönderdiğim anda 100 kişi yapalım arkadaşlar. Bu videoyu çektikten sonra bir video daha çekeceğim arkadaşlar. 2 gün sonra gelecek o kulüpleri, başka kulüpleri girip kulüplere girip başka kulüplere oradakileri trolleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoya dan sonra arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.